Gençlerde duygusal zeka gelişimi. Duygusal zeka, bireylerin duygularını anlaması, yönetmesi ve başkalarının duygusal hallerini doğru şekilde algılayarak etkili bir şekilde iletişim kurabilmesi yeteneğidir. Günümüzde yalnızca akademik başarı değil, duygusal zeka da bireylerin kişisel ve profesyonel yaşamlarında başarısını etkileyen önemli bir faktör olarak öne çıkmaktadır. Gençlerin duygusal zekalarını geliştirmeleri onları hem sosyal ilişkilerde hem de stresle başa çıkma konusunda daha güçlü hale getirebilir. Peki duygusal zeka nedir ve gençler için neden bu kadar önemlidir? Duygusal zeka nedir? Duygusal zeka, duyguları tanıma, anlama, düzenleme ve başkalarının duygusal durumlarına empatiyle yaklaşma yeteneğidir. Daniel Goleman'in bu alandaki çalışmaları, duygusal zekanın 5 temel bileşenden oluştuğunu ortaya koymuştur. Öz farkındalık, öz düzenleme, motivasyon, empati ve sosyal beceriler. Bu becerilerin her biri gençlerin sosyal hayatında ve kişisel gelişimlerinde önemli roller oynar. Gençlerde duygusal zekanın önemi. Ergenlik dönemi duygusal ve psikolojik değişimlerin yoğun olduğu bir süreçtir. Gençler kimliklerini oluşturma, duygusal farkındalık geliştirme ve toplumsal ilişkiler kurma konusunda yoğun bir çaba içindedirler. Bu dönemde duygusal zeka, gençlerin daha sağlıklı ilişkiler kurmasına, stresle daha iyi başa çıkmalarına ve kararlar alırken duygusal zekalarını kullanarak olgunlaşmalarına yardımcı olur. Aynı zamanda duygusal zeka, gençlerin özgüvenlerini artırmalarına ve duygusal dengenin sağlanmasına da katkıda bulunur. Öz farkındalık, kendi duygularını anlama. Duygusal zekanın ilk bileşeni olan öz farkındalık, bir kişinin duygusal durumunun farkında olması ve bu duyguları doğru bir şekilde tanıyabilmesidir. Gençlerin bu beceriyi geliştirmesi, kendilerini daha iyi anlamalarına, duygusal patlamalardan kaçınmalarına ve kararlarını duygusal tepkiler yerine mantıklı bir şekilde almalarına yardımcı olur. Öz farkındalık, gençlerin stres, öfke ve kaygı gibi duygusal durumları daha sağlıklı bir şekilde yönetebilmelerini sağlar. Öz düzenleme, duyguları kontrol etme. Öz düzenleme, gençlerin duygusal durumlarını kontrol edebilme ve gerektiğinde bu duyguları yönetebilme becerisidir. Gençler sıkça duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirler ve bu sosyal ilişkilerini veya eğitim hayatlarını olumsuz etkileyebilir. Öz düzenleme becerisi, gençlerin duygusal tepkilerini daha sağlıklı bir şekilde yönetmelerini ve zor durumlarda sakin kalmalarını sağlar. Aynı zamanda uzun vadeli hedeflere ulaşmak için duygusal dürtülerini kontrol etmek de oldukça önemlidir.
Empati, başkalarının duygularını anlama. Empati, başkalarının duygularını anlama ve onlara saygı gösterme yeteneğidir. Gençler, arkadaşlarıyla ve aileleriyle sağlıklı ilişkiler kurabilmek için empatiyi geliştirmelidirler. Empati, gençlerin daha anlayışlı ve destekleyici olmalarına yardımcı olur. Aynı zamanda başkalarına nasıl yaklaşmaları gerektiğini anlamalarına olanak tanır. Empatik beceriler gençlerin toplumsal ilişkilerinde olumlu sonuçlar doğurur ve duygusal bağlarını güçlendirir. Sosyal beceri, iyi iletişim kurma. Duygusal zekanın bir diğer önemli bileşeni de sosyal becerilerdir. Gençler sosyal becerilerini geliştirdikçe başkalarıyla daha iyi iletişim kurma ve etkili ilişkiler inşa etme konusunda daha yetkin hale gelirler. Sosyal beceriler duygusal zekanın pratikte nasıl işlediğini gösterir. Gençlerin topluluk içinde kendilerini ifade edebilmesi, empati kurabilmesi, anlaşmazlıkları çözebilmesi ve başkalarına yardımcı olabilmesi sosyal becerilerle doğrudan ilişkilidir. Duygusal zeka ve stresle baş etme. Ergenlik dönemi stresli bir süreç olabilir. Gençler okul, aile ve arkadaşlar arasındaki baskılardan dolayı yüksek seviyelerde kaygı ve stres yaşayabilirler. Duygusal zeka gençlerin bu stresle daha etkili bir şekilde başa çıkmalarını sağlar. Özellikle öz düzenleme ve empati becerileri gençlerin zor durumlarda daha sağlıklı bir şekilde başa çıkmalarına yardımcı olabilir. Ayrıca duygusal zeka gençlerin olumsuz duyguları tanıyıp yönetmelerine ve bu duyguları yaratıcı bir şekilde aşmalarına imkan verir. Duygusal zeka ve eğitim başarısı. Gençlerde duygusal zeka sadece sosyal yaşamda değil, eğitim hayatında da önemli bir rol oynar. Duygusal zekası yüksek gençler stresli sınav dönemlerinde bile daha sakin ve odaklanmış kalabilirler. Ayrıca duygusal zeka motivasyonu artırır ve akademik hedeflere ulaşmak için gerekli olan azim ve kararlılığı sağlar. Gençlerin duygusal zekalarını geliştirmeleri hem kendi akademik başarılarını hem de genel yaşam kalitelerini artırır. Duygusal zeka gelişimini desteklemek. Gençlerin duygusal zekalarını geliştirmek sadece onları desteklemekle mümkün olur. Aileler, öğretmenler ve topluluklar gençlere duygusal zekalarını nasıl geliştirebilecekleri konusunda rehberlik edebilirler. Duygusal zekayı geliştiren etkinlikler arasında empati oyunları, duygusal zeka üzerine yapılan grup çalışmaları, stres yönetimi teknikleri ve kendilik farkındalığına yönelik rehberlik yer alır. Ayrıca gençlerin olumlu geri bildirimler alması ve duygusal ifadelerine değer verilmesi duygusal zeka gelişimlerini olumlu yönde etkiler.
Duygusal zeka, gençlerin kişisel gelişimlerinde ve sosyal yaşamlarında kritik bir öneme sahiptir. Gençlerin duygusal zekalarını geliştirmeleri yalnızca duygusal patlamaların önüne geçmekle kalmaz, aynı zamanda onları daha olgun, empatik ve başkalarıyla etkili iletişim kurabilen bireyler haline getirir. Bu beceriler gençlerin stresle başa çıkmalarına, sağlıklı ilişkiler kurmalarına ve akademik başarılarını artırmalarına yardımcı olur. Ailelerin ve eğitimcilerin gençlere duygusal zekalarını geliştirme fırsatı sunmaları, onların gelecekteki yaşam kaliteleri için önemli bir yatırımdır.